Türküm. Türküm. Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ey büyük Atatürk.
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan yürüyeceğime.
Durmadan yürüyeceğime.
And içerim.
And içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bravo.
Bravo.
Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Evet.